Bak bu Trabzon. Nerede o? Şunlar. Çok kıymetli.
Trabzon. Trabzonlar niye bu kadar zengin? Nasıl bunu alıyorlar? Bu kadar altın görünce korkuyorum ya. Bu ne böyle?
Ne korkuyor musun?
Ürkütücü.
<laughs> Bence çok altın çok güzel bir şey ya. Enerjisi çok yüksek.
Ya ama bu kadarı fazla gibi geliyor.
Kime göre neye göre fazla?
Bana göre. <laughs> İşte Derya'nın en mutlu halleri. <laughs> Altın gören, takı gören, tasarım gören Derya. Kıtmir, hoşça kal. Görüşürüz Kıtmir. Gidiyoruz biz. Hadi gidiyoruz.
Yerim seni, yerim seni, yerim. Hadi görüşürüz. Ah, aşkım. Hoşça kal. Ağlamadı değil mi? Aferin sana kızım.
<laughs> Ne var, çekemez miyim?
Ne?
Çekemez miyim? Şahane bir gün ya. Şaşırtıcı derecede güzel bir gün. Hala bu aralığın bitmeyen güzel günleri devam ediyor.
Dursan diyorum. Bir dursan da binsen mesela. Nasıl olur acaba?
Bineceğini düşünemedim.
Yine şoförümüz aktif.
Ukala insanları arabaya almıyorum. Kibar, zarif.
Sarkast. Aslında sarkastik diyebiliriz. Ukala diyemeyiz.
Ne deyip ne diyemeyeceğime siz karar veremezsiniz Sayın Şemsiyeci.
Bir dakika. Şimdi mahallemizde bir manyağı var. Sapığı.
Tövbe de, aa ayıp.
Tabii tabii. Yanlış söyledim pek. Mahallemizde bir e, meczup var. Arabasını buraya park etsin diyor. Seven. Etmesin demek istiyor tabii.
Birisi demiş M'ye.
Birisi tabii istediği gibi dönüştürmüş. Yani bunu böyle yapmak lazım. Evet, var mı bulduğumuz bir şey, aradığımız bir şey?
Bir şey var da bütün bu şeyler bu kadar mıydı ya?
Ne bu kadar mı?
Altıncılar.
E var canım, daha bir sürü altıncı da aralarda falan var bir sürü. Bu ana cadde sadece.
Bir caddede değil miydi hepsi?
E işte gidiyoruz. Daha bitmedi ki cadde, anlamadım. Cadde bitmedi yani.
Hayır, hep elbiseci, yemekçi, içmekçi olmuş da biraz önce beğendiğim altın bileziğin üstüne pırlantalar serpiştirmişler. Ben niye böyleyim acaba?
Onlar mı hoşuna gidiyor?
Ne bileyim, ben onun pırlantalı olduğunu bile anlamadım.
<laughs>
Trilyon <laughs> tutan.
En pahalı şey, şeyi bulma konusunda çok hassas bir şeyin var.
Gerçekten pahalı şeyleri bulma konusunda üstadım. Bak bu Trabzon. Nerede o? Şunlar. Çok kıymetli.
Trabzon. Trabzonlar niye bu kadar zengin? Nasıl bunu alıyorlar? Şu kaç kilodur Allah aşkına?
Trabzonlar değil aşkım. Trabzon bir klasiktir.
Ya aslında
İşte düğünlerde takıldığı zaman ailenin şanı yürür karşılıklı. O yüzden böyle kemerini bile takar şey sağlam aileler.
aynalı kemer incelere diyorsun.
O aynalı kemerin başka bir türü işte Trabzon'da.
Ya ben bu kadar altın görünce korkuyorum ya. Bu ne böyle?
Ne korkuyor musun?
Ürkütücü. Bu kadar altın ne yani?
Neden? <laughs> Bence çok altın çok güzel bir şey ya. Enerjisi çok yüksek.
Ya ama bu kadarı fazla gibi geliyor bana.
Kime göre neye göre fazla?
Bana göre.
Sen takarsan sana fazla tabii.
<laughs> Hayır, takmak için değil, sahip olmak için bile çok fazla gibi geliyor bana. Yani bir dükkanım var ve bu kadar altının var. Gece uyuyamazsın ki.
Niye uyuyamayacaksın ki?
E bunun çalınıp çalınmayacağını, bir şey gelip gelmeyeceğini. Düşünsene. Ürkütücü bir şey.
Şimdi tabii senin <laughs> hiçbir şeyin olmadığı için.
<laughs> Benim yoksulluğumla alakalı ya. <laughs>
<laughs> <laughs> Her şey sana fazla geliyor. Adam zaten
Yani bu kadar madde, bu kadar nesne biraz fazla bence ya. Şuraya baksana.
adam zaten varsıl.
yüz kilo falan altın var şu şeyde, sadece şu vitrinde.
Yani buna sahip olan adam zaten varsıl. Senin e,
Benim gibiydi canım o da başlangıçta.
ne zaman senin gibi? Hiç zannetmiyorum. Senin gibi bir adam buraya kadar gelir.
Biz almayacağız bir şeyi.
Şimdi bakıyorum.
Hayır. Merhaba.
Altın almak anlamında mı söylüyorsun?
Hoş bulduk. Ha evet, çeyrek melek dedin ya.
Sen kendini al.
Çeyrek melek dedin ya.
Bak şu bir dakika dur bakayım, şu Borsa Gold var.
Ha bu borsa işte, Kerim buraları biliyordu ya. Mesela şurası, şurası <laughs> bayağı korkuyorum. Şuraya baksana, bu ne lan? Şöyle bir altın şeyi mi olur ya? Burada üç yüz kilo falan altın var herhalde. Adamın bir de depoları vardır kesin. İnanamıyorum yani şuraya bakınca.
Bak bunlar Hindistan'dan falan geliyor herhalde.
Bu biraz evet, burası Hint usulü demişti Kerim diye hatırlıyorum.
Baksana. Hindistan'da gördüğümüz küpeler.
Ee, bunlar bir de on dört ayar galiba. yirmi iki ayar değil bunlar.
Hindistan'da sekiz ayar, dört ayar falan da var.
E, doğrudur. Bir ülkenin ayarı zenginliğine orantılı olarak artıyor. Ya şu zaten yirmi iki ayar olmasın abi yani, bu ne? Şu ne yani? yirmi iki ayar ne yani? Bu ne?
yirmi dört ayar var canım.
yirmi dört ayar, yirmi iki ayar, on dört ayar.
O yirmi iki ayar bile değil, yirmi dört.
Ayarım bozuldu benim. <laughs> Benim ayarım bozuldu. Bu kadar altın benim için çok zor. Hayır şeyden herhalde bak. E, diğer madenlere göre e, altın çok şey ya. Eser miktarda var ya dünyada. Dünyanın ağırlığına oranla. Herhalde hepsini toplayıp şurada karşımda görünce bana çok geliyor bu kadar altın. Anlamı ne ben anlamadım.
Altın yemek de nedir artık yani?
Sonra onu biliyorsun çıkartıyorsun yani.
Ama zaten şu anda restoran fiyatları öyle bir hale geldi ki neredeyse altın yiyoruz.
<laughs> Zaten altın koymadan altın yiyor gibi.
<laughs> Çeyrek altın yiyip kalkıyoruz yani.
Şu renklerin güzelliğine bak.
Altın koymalarına gerek yok. Evet, çok güzel.
Ya şu
Ya bakar mısın, sanat yapıyor adamlar. Bu muhteşem ya.
vallahi değil mi?
Bizim ustalar muhteşem.
Çok güzel gerçekten. O çantaları nasıl yapıyorsun değil mi?
Allah Allah. Abicim taklit diyemezsin bunlara yani bak. Olabilir.
Bak burası senin mağazan değil mi? Geçtin sanki.
Ama burası sanat. No değil.
Değil mi? Yanlış alarm o zaman. Sandal, bir şey almadan gidiyoruz.
Ay bir şey almadan gitmiyoruz. Burası değil de diyorum sana.
Çıkacak mıyız?
Ee, şeyi kaçırdık.
Neyi? Şu, baksana şuraya. Şu çantalara.
Takıcıları.
Takıcılar. Ben takıcılar nerede bilmiyorum. Şu araya falan mı gitmemiz lazım?
Şu karşıya bir bakalım mı Topkapı diyen? Bak sandal bedestenin gördün mü sen?
Bedestene mi? Sandal bedestenine mi gidelim?
Gidelim. Topkapı. Burası Topkapı diye bir yer sanki. Böyle bir yer mi istiyorsun sen takı derken? Ne tür bir takı?
Ne oldu, çekmiyor musun sen?
Çekiyorum.
Niye yeri çekiyorsun?
Hayır, şunları çekiyorum. Baksana şu renklere baksana.
Aa,
Şunları görmek istiyorum ya. Baksana şu. Harika değil mi sence bu? İşte Derya'nın en mutlu halleri. <laughs> Altın gören, takı gören, tasarım gören Derya.
böyle sanat eseri geziyor gibi oluyorum. Bunları görünce böyle almam önemli değil yani. Böyle bunlara bakmak falan.
Evet evet. Güzelliği görmek değil mi?
Karnım doyuyor resmen.
Güzelliği.
Bakınız Nusret mesela.
Nusret bak. Evet, Nusret.
Buyurunuz.
<laughs> Burada altınlı et yiyebilirsin.
Altın tozu dökmenize gerek yok yani. Hatta bir de üstüne o fiyatlarına altın tozu da döküyor.
Altınlı et yiyebilirsin.
Hani verdiğin yetmiyor o parayı.
<laughs> Bir de altın koyuyorsun sonra.
Bir de üstüne altın tozu döküyor, onu da ödüyorsun.
Evet. Derya ve tasarımlar.
Böyle <laughs> kedinin ciğere baktığı gibi.
Gerçekten kedi ve ciğer olayı.
<laughs> Bakıyorum.
Şuraya gidelim istersen şurada, bilmiyorum nereye, nasıl bir yer. Aradığın yer nasıl bir yer bilmiyorum.
Aşkım bayağı nerede yani böyle bir dolu kuyumcu vardı ya, onlara ne oldu? Eski kuyumcular nereye?
Kerime soracağız onu, ben bilmiyorum.
Allah Allah, anlamadım, biz yanlış bir yerde mi dolaşıyoruz?
İnşallah. Bulgari falan dediği ne? Bulgari dediği ne? Gerçekten Bulgari mi yoksa taklidi mi?
Gerçekten Bulgari. Bence bu adam şey ikinci el satıyor.
Ha, çok güzel bir yer değil mi? Zaten çok güzel bir dükkan baksana.
Çünkü Tiffany de vardı.
Antiks diyor, evet. Ya yazamaz zaten üstüne artık herhalde. Hem taklit yapıp hem Bulgari yazamaz herhalde.
Herkes her şeyi yazar da öyle bir patent yasası falan maalesef bizde.
Şöyle gidelim istersen, buradan buluruz bir şey. Bulmaz mıyız? Böyle mi gidelim?
Bilmiyorum ki. E gidelim bu tarafa gidelim.
Ya ben de bilmiyorum. Ben senin neresinden bahsettiğini anlamıyorum.
Ya Kuyumcular Caddesi'nden bahsediyorum.
Kuyumcular Caddesi de ben bilmiyorum öyle de.
Allah Allah.
Her yer Kuyumcu Caddesi burası ya. Her yer Kuyumcu Caddesi. Ya bu kadar çok renk bir arada olamaz ya.
Burada da var galiba. Biz buraya girmedik değil mi?
Bu tarafa gidelim mi?
Buraya girmedik değil mi?
Burayı mı istiyorsun? Hayır, girme.
Ha, burada da bir takım kuyumcu.
Buradan şey Mahmut Paşa'ya doğru iniyor aşağı.
Ha, o zaman girmeyelim.
Ama bu caddeye bakabilirsin istiyorsan. Bilmiyorum, bak öyle bir şey var.
Yok hayır, şu tarafa bakalım.
Şurada var bak büyük. Kerim'le buradan almıştık galiba. Gel bak. Şuradan mı almıştık? Şuradan mı? Sanki tanıdık ya. Ha, şuradan almıştık. Şu bak standart altın alınan bir yer.
Altın almak istiyor musun?
Satılan bir yer.
E tamam, sen hadi yeğenine buradan altın al.
Şeye, şeye de almak lazım. Selin'in kızına da bir şey almak.